Hadi sen saklan. Hadi sen saklan, seni bulsunlar. Kardeşler gelince böyle yap, tamam mı? Acaba Meyra Deren nerede? Meyra Deren burada, evet. Kankiler nerede? Kankiler nerede? Meyra Deren saklandı kızlar. Hadi gelin saklambaç oynayalım hadi.
İki, bir.
Hadi Duru sayıyor, siz saklanın Bilge ile. Hadi Duru saysın, Bilge ile Meyra saklansın.
Ya.
Hadi beraber.
Beraber beraber. Hadi bakalım beraber.
Beraber.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Gel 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 tamam.
Ne yaptın? Hemen özür dile kardeşinden. Özür dile. Hadi özür dile, çok ayıp. Çok ayıp, özür dile. Hadi kızım.
Gel kalk. Aa, kalk, kaçıyor şuna bak bari. Ha? Oynuyor musun sen anne?
Dizi.
Hadi saklan.
Dizi.
Nefes alışverişe bak.
Dizi.
Hadi oynuyor babaannem kalk sen de hadi. Kalk saklan. Eğil hadi. Yap. Hadi.
Dedim ne?
Ha saklan. Bulsunlar bakalım seni.
Bakıyorum. Ama tatışı yüreğim.
Hemen git kardeşinden özür dile, evet.
Ama taşıyamadım.
Hemen annem.
Ama taşıyamadım.
Hemen koş annem. Heh. Hemen özür dile kardeşinden. Heh.
Hadi.
Heh, özür dile kardeşinden.
Kardeşim sana iyi.
Hadi gel Meyra. Hadi gel sen şimdi birini sayın. Hadi biriniz ebe olsun. Hadi biriniz sayın bakalım. Heh, hadi Meyra sayıyor, siz saklanın. Hadi saklanın. Şşt. Hadi şimdi Duru sayıyor, Meyra Deren'le Bilge saklansın. Hadi Bilge saklan. Meyra saklandı Duru.
Bir, iki, dört, beş.
Koş oraya sobe yap oraya. Anne. Ayağın mı acıdı? Tamam, bir şey olmaz. Geçer şimdi.
Bir, iki, dört, beş.
Evet geçti.
Görmeyin düşeceğiniz.
Evet anneciğim. Evet, evet tamam anneciğim.
Dedi, ayağım dedi benim bak.
Evet ayağın geçti. Hmm. Tamam hadi şimdi gelin buraya. Hadi gelin şimdi buraya. Gelin bakalım. Meyra sen de gel. Hadi geçin buraya. Geçin buraya. Hı. Hı. Tutuşun bakalım el ele. Bay bay yapın şimdi.
Bye bye. Bye bye.
Bir de öpücük atın. Evet.